Tüylü. Öf, ne var? Kızım okula geç kalacaksın. Porti, neden söylemedin? Söyledim ya. Söylemedin. Beslenme çantan hazır mı? Hazır. Tamam. Ben üstümü giyineyim. Sen de o sırada benim İngilizce ödevimi koy, tamam mı? Masanın üstünde. Ay banyo kıyafetim bu taraftaydı. Ben de bari bir şeyler yapayım. İngilizce ödevi. Üf ya, her yer dağıtmış. Hey. Ne pis bir ablam var ya. Ama burada iki tane ödev var. Okuma yazmam olsaydı hangisinin İngilizce hangisinin başka bir şey olduğunu anlardım. Bunlar hangisi İngilizce? Ama biri İngilizce ise diğeri ne? Neyse. O piti piti karamilo şipiti. Bu çıktı. Oy. Bu çıktı. Diğeri de sanırım ablamın gereksiz eski ödevlerinden biri. Şunu dolaba koyayım bari. Hemen dosyasının içine koyayım. Oy. Tamamdır. Çantayı da açalım. Ay. Kalemliği nerede bunun? Tamamdır. Şimdi bunu beslenmesini koyayım. Abla hazırladım. Ay. Heh, hazırladın mı? Ben ne diyorum? Ha tamam. Kızım solucan salatası yiyecek misin? Ben yerim. Anne bile bile soruyor musun? Sevmediğimi bile bile. Olsun kızım, zihin açar. Öf ya. Ben yerim. Tamam hadi sen gel. Tamam. Ay ben de şunları alayım. Ha kızım. Ha evet, ben de tam da senin iş yapacaktım. Şeyi unutmuşum. Ah, ceviz yemeği değil mi? Ay canım benim. Kız ye şunu. Ye, zihnini açar. Ye ye ye. Ya anne ceviz sevmiyorum. Ya beyne benzer, zihnini açar. Ay ye. Öf, zihnimi kapatsın. Ye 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 şunu.
Ay, ıy, çok ek bu çürümüş. Onun tadı öyle canım. Iy, bu sanırım gerçekten çürümüş. Neyse neyse. Sen ne diyecektin? Öpücük unuttum. Ha tamam. Hadi Allah zihin açıklığı versin. Yeterince verdi zaten. Ay. Tövbe tövbe. Tamamdır. Hah kızım. Ah ceviz. Oh mis. Ay bu ekşi. Ay sanırım geçen günden kalmaya ceviz verdim. Neyse neyse. Hadi Allah zihin açıklığı versin. Tamam. Ayşe teşekkürler anneciğim. Dur. Anne o kadar üfledin ki uçtum. Ay, Tüylü'ye selam söyle. Tamam. Ay sonra da ay ben onu yapmam ıy diyor ya, orası çok komikti. Aynen, alt tarafı su içecek ya. Aynen. Ha, bu arada annemin selamı var. Benimkinin de. Tamam. Ben şu beslenme çantalarını asayım. Seninkini de alayım mı? Tamam bir zahmet. Yok canım ne zahmeti. Ver. Şöyle geleyim ben de. Boyum yetişmiyor benim buraya. Öf boyum. Tamamdır. Ne oldu? Hehe boyunuz yetişmiyor mu? Sanırım espri yaptığını sandın değil mi? Espri yaptım. Russell espri yapmadın. Ne yaptım? Hiçbir şey. Of ya Yusuf Hoca'ya söyleyeceğim, ben bununla oturmak istemiyorum ya. Bu çok soğuk espriler yapıyor. Üşüyorum ben. He, sanki senin bu yaptığın soğuk espri değildi. Benimki sıcak espri. Of. Sınıfın en esprilileri. En soğuk esprileri. Aa, şey diyeceğim, İngilizce ödevini yaptın mı? Ay, herhalde yaptım yani. Gece 12'ye kadar çalıştım. Ay. Şimdiki ders ne? Sanırım matematik. Ödevleri çıkaralım bari biz de. Tamam. Dün o kadar çalıştım ki masanın üstünde unutuvermişim. İngilizce ile matematiği. Ay.
Aa, hoca geliyor. Oturun oturun. Evet çocuklar, bugün ondalık kesirlere geçeceğiz. Ve ayrıca dersin sonunda da ödevlerinizi toplayacağım. Sonra geri vereceğim. Pekala, tahta kalemlerde. Hocam bende var, vereyim mi? Yok yok. Tamam. Evet, ondalık kesirleri geçen sene öğrenmiştik sanırım. Göstermek isteyen var mı? Ben, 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 ben. Tüylü, göster bakalım. Tahta kalemi alayım. Hocam şimdi bunun kesri bu olduğu zaman böyle bir şey oldu. Bakın şöyle bir örnek göstereyim. Evet, ödevinizi anladınız. 163. sayfayı şey yapıyorsunuz. Oradaki soruların cevaplarındakileri deftere yazıyorsunuz. Tamam hocam. Zaten 3 tane soru var. Evet. Ni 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 ni. Zil de bayağı bir değişmiş. Neyse, Russell kağıtları topla. Tamam hocam. Alayım bakayım. Alayım. He, tamam. Lola ödevini ver. Masanın üstünde duruyor, görmüyor musun? He. Tamam. Hocam buyurun. Futbola çıkabilir miyim? Maç oynamak yasak, bilmiyor musun? Ya maç oynamayacağız. Futbol dedim ki lafın gelişi. Umarım. Neyse. Bir de teneffüse çıkalım bari. Ay, ben de bir İngilizce ödevimi çıkarayım bari. Ben futbola gidiyorum ve sizden daha önce geleceğime iddiaya var mısınız? Hayır yokum. Neden? Korktun değil mi? Korktun değil mi? Hayır, sadece iddialara girmeyi pek sevmiyorum. Üf be, tamam. Ama sizden erken geleceğim, göreceksiniz. Heh, İngilizce öğretmeni ilk defa beni yok yazamayacak. Üf, nerede bu? Heh. Ne oldu? İngilizce ödevimi bulamıyorum. Buraya koyduğumdan eminim. Ben koymadım ki. Neden sen koymadın? Öf, dün gece 11'e kadar çalıştım. Bu yüzden uyuyamadım erkenden. Erkenden de kalkamadım. Bir an önce üstümü giyindim. Portaya hazırlamasını söyledim. Masada 2 tane kağıt vardı. Biri matematik ödevim, biri İngilizce. Ben İngilizce al dedim. Matematiği çantama koyduğumu, işte matematiğin masada olduğunu unutmuşum. O da o piti piti yapmıştır kesin.
O piti piti yapmıştır kesin. Okuma da yazma da bilmiyor. Matematik ödevi geldi. İngilizceyi de dolabıma koydu. Eski bir şey oldu diye. Vay canına. Ay öf, ben ne yapacağım şimdi? Merak etme ya, İngilizce öğretmeni anlar senin halini. Umarım. Ay hoca geliyor. Evet, good morning, good morning. Stand up. Yes. Bir yoklamayı alayım bakalım. Krema burada. Tüylü burada. Russell. Ha durun. İngilizce söyleyecektik. <laughs> Daha yeni kuralı koyduğum için. Krema here. Tüylü here. Russell absent. Russell gelmedi mi? Yine mi? Yine futbola gitti değil mi? Evet hocam. Bak bak erken geldim gördün mü? Hoca ilk defa beni yok yazamayacak, sizden erken geldim. Oh oh canımı da değilsin. O öğretmenden de zaten bir şey anlamıyorum. Yoklama alıyor, yazıyor, anlatıyor, bitiyor. Oh ne, oh ne rahat, bize ödev veriyor gidiyor. Ya Allah'ım ya, hayat öğretmenlere güzel ya. Hep ödevi veriyor, yan gelip yatıyor ondan sonra. Russell. Ne Russell be, ne Russell, Allah Allah. Öğretmen. Beni kandıracaksın değil mi? Öğretmen burada diyeceğim. Ben de bakacağım. Ondan sonra öğretmeni göreceğim. Neden beni uyarmadın? Dedim. Russell buraya gel lütfen. Geldim hocam. Demek yan gelip yatıyorum öyle mi? Ay yok hocam, ben öyle demek istememiştim. Ben bir tiyatroya çalışıyordum da ona şey ettim. Emin misin? Şahitlerim var. Evet. Aman kızlar ya, siz de hemen ispiyonlayın. Russell. Getir bakayım. Getir bakayım kulağını. Hoca kulağını çekecek. Aslında kulağına çığlık da atabilir. Yok yok, o daha fena. Yapmaz yani. İkisini de yapacak bence. O nasıl bir sesti? O nasıl bir sesti hocam? Gel bakayım böyle. Demek böyle konuşuyorsun ben yokken. Hocam, hocam, hocam. Şimdi git yerine seni yok yazdım. Öf ya. Hı.
Evet. Ödevleri Tüylü toplar mısın? Tamam hocam. Ha hocam, bu arada can I go to the toilet? Yes. Bence tuvaleti gelmedi. Krema, Tüylü'nün ödevi nerede? Hocam, ispiyonlasam mı? Yok ya. Zaten hoca öğrenir ya. Kağıtlarda göremiyorum. Gir. Can I come in? Yes. Tüylü. Efendim. Gelir misin yanıma? Neden burada performans ödevin yok? Hocam şey. Gir. Ablamın İngilizce ödevini getirdim. Ay, annem söylemese bilmeyecektim. Özür dilerim, okuma yazmam da yok da. Ben gece 11'e kadar bunu yapmak için çalıştım. Ondan sonra uyanamayınca işte böyle portiye toplattırdım çantamı. Bakalım, duruma göre değişir. Vay canına, bu müthiş olmuş. Buna 100 üzerinden 100 veriyorum cidden. Bu kadar çalışmana değmiş bence. <laughs> Çok teşekkürler hocam. Tamam, sen Porti annem burada mı? Herhalde tek başıma mı geleceğim hocam? Haklısın tabii. Sen eve git. Neyse, çok teşekkür ederiz. Bir şey değil. Yuhu, günü kurtardım. Tamam, ben buna imzamı atayım. Alın bakalım. Hocam ödevleri yanlış. Evet, bugünkü konumuz hastalıklar. Geçen hastalıkları sormayı öğrenmiştik. Açın bak. Open your notebook. Şöyle, şuraya E harfi yapalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.